Zerre kadar imanı olan bir Müslüman piyangodan bilet alamaz. Niçin haram? Şimdi sen gidiyorsun, piyangodan bilet alıyorsun. Bir kişiye 1 milyon lira çıkacak. Gidip de o piyangodan bilet alan herkes belki bana çıkarsa diye bu ihtimal ile binlerce, yüz binlerce insan cebinden para çıkarıp hayalin ve ihtimalin üzerine para yatırıyor. Böyle bir alışveriş dört mezhepte haramdır. Ve bir kişiye 1 milyon lira çıkacak diye 100.000 kişi fakir olur. O bileti alırken Bismillahirrahmanirrahim diye o bileti oradan besmeleyle alsa derhal kafir olur. Harama besmele çekmek, onun helal olduğunu zannetmek ve bu kanaati taşımayı icap ettir. O piyango biletini satan adam da kardeşim hayırlı olsun, Allah hayırlı etsin derse o bileti satan da kafir olur derhal.